Hangisi mi? Dinlenmen lazım.
Hadi ablacığım.
Neredesiniz Emine? Neredesin Asım?
Babam! Asım sen çekil!
Asım!
Amca. Asım'ın olsun.
Asım Kendal!
Allah'ım yardım et bana, yardım et. Haydi Asım, haydi oğlum çık ortaya haydi.
Ben nasıl bir günah işledim? Nasıl büyük bir hata yaptım böyle?
Ne diyorsun Ayşe? Sen ne yaptın ki?
Her şey benim suçum Baran. Ben ablamı bu kadar üzmeseydim, bu kadar üstüne gitmeseydim. Ne bu bebek erken doğardı, ne de belki bu hastalık olurdu.
Ayşe senden ne alakası var ki? Yani hastalık bu. Olacağı varmış.
Var Baran, benimle alakası var. Her şey benim suçum. Ablam her şeye benim için katlandı. Tüm bunları benim için yaptı. Çektiği her şey benim yüzümden. Annemle babam öldükten sonra hayatını bana adadı. Benim için yaşadı, benim için nefes aldı. Yemedi yedirdi. Gecelerce başımda bekledi. İstese evlenebilirdi. Çocuk doğurabilirdi. Yapmadı. Niye? Benim için. Ben kötü hissetmeyeyim diye. Ben ne yaptım? Nankörlükten başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi bu masum burada yatıyorsa, ablam da orada yatıyorsa hepsi benim suçum.
Allah. Allah'ım yardım et bana.
Efendim Kendal Bey.
Komutan. Komutan yardım et bana. Asım yok, Emine yok. Yardım et ne olur.
Kendal Bey. Alo Kendal Bey.
Asım. Asım neredesin? Asım nerede?
Asım nerede Kendal?
Asım nerede?
Asım nerede?
Asım nerede?
Güçlü bir sakinleştirici yaptım. Birazdan kendine gelir.
Teşekkür ederiz. Tamam canım, merak etme, geçecek.
Abla oğluma bir şey olmasın. Ben onun küçücük ellerini tuttuktan sonra bir daha bırakamam. Ne olur olmasın.
Oğuz.
Kadriye Ana, az önce Kendal Bey aradı. Asım yok dedi, Emine yok dedi. Bulamıyorum, yardım et deyip telefonu kapattı. Ne olduğunu anlamadım. Arıyorum ama telefonuna da cevap vermiyor. Ne oldu?
Oğuz. Kendal'ın canı yanıyor. Oğlu çok hasta. Doktorlar kardeşi varsa yaşama şansı yüksek dediler. Emine ile Asım da yoklar ortada.
Tamam anladım Kadriye Ana. Sen üzülme, ben onları bulurum.
Babaanne?
Bir şey mi oldu Kadriye Hanım?
Emine ile Asım yoklar.
Nasıl yoklar?
Nereye gitmişler ki?
Bilmiyorum oğlum, Kendal aradı söyledi işte yoklar.
Kendal Bey. Emine Hanım.
Kardeşi dediler. Eğer bir kardeşi varsa dediler. Bir kardeşi varsa. Ablacığım özür dilerim. Ayşe. Çok özür dilerim.
Ha, Fırat oğlum.
Efendim teyze?
Emine ile Asım yoklar. Sen nerede olduklarını bileyim mi?
Yok teyze, az önce Kendal da aradı. Emine Asım falan dedi. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ah bilmiyorum oğlum. Biz şimdi konağa geçiyiz.
Ne gelen var ne giden. Meraktan çatlayacağım. Bu vakit oldu gelen yok ya. Bunları beklerken donacağım. Aa, Emine abla ne oldu?
Asım kayıp Özlem Hanım.
Emine, neredesiniz kızım siz? Asım nerede? Ben çok merak ettim.
Asım yok ana. Bakmadığım yer kalmadı ama yok.
Nedir bu Asım meselesi?
Oğlum. Oğlum hasta. İlik gerekiyor. Kardeşi olursa şansı daha çok olurmuş. Komutan, Asım'ı bul bana. Asım'ı bul ki oğlumu kurtarabileyim.
Demek oğlumu yana yana arama nedenin buymuş he mi Kendal? Her sözünle, her lafınla canından can aldın oğlumdan kan mı istiyorsun Kendal? Ben sana demiştim. Ağzımdan medet umacağın gün gelecek demiştim sana. Allah'ım görüyor demiştim Kendal.
Oğlum ölüyor benim ya. Anlamayınız mı?
Asım kayıp, Asım! O da senin oğlun. Bu saatte tek başına kim bilir nerede? Asım'ın o masumdan ne farkı var amca? En az onun kadar yardıma muhtaç değil mi Asım? Sen nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun ya?
Kendin ettin, kendin buldun deyin. He aslanım. Cezanı çek deyin. Haklısın. Cezamı çekeyim. Hem de cezaların en büyüğünü. Minik bir bebek benim yüzümden hayatta kalmaya çalışıyor. Benim hakkım yok değil mi? Baba olmaya, mutlu olmaya hakkım yok değil mi?
Sen zaten babasın!
Oğuz, Asım'ı bul. Yürü yukarı.
Nerededir benim oğlum tek başına?
Tamam merak etme bulacaklar. Zaten nereye gidebilir ki? İlla bir yere saklanmıştır. Oğuz Bey bulacak onu merak etme.
Ebru, o kadar görmezden geldiler ki yavrumu. Görmediler. Benim oğlum kaybolmak istemedi. Görsünler istedi. Görmediler kuzumu, görmediler. Şimdi bulmak istiyorlar. Bulamayacaklar benim oğlum. Çünkü benim oğlum gitti artık. Gitti Ebru. <laughs> Gitti. Gitti benim kuzum gitti. Gitti.
Merak etmeyin. Mutlaka bir yerlere saklanmıştır.
Sağ ol Oğuz Bey.
Bacım, Oğuz. Ne oldu? Teyzem aradı. Asım yok dedi, Emine yok dedi.
Yok, Emine burada da Asım yok abi. Daha doğrusu evden kaçmış.
Kaçmış mı?
Evet abi. Ben gelmeden önce talimat verdim. Aramalar başladı. Her yeri arıyoruz.
Emine nasıl peki? O nerede?
Emine abla odada ama perişan oldu kadıncağız. Kendal'ın oğlu hastaymış Fırat abi. İlik mi ne öyle bir şey gerekiyormuş. Kardeşi lazımmış öyle demiş doktor bey. O da fellik fellik Asım'ın peşine düştü.
Ben gidip ekipleri kontrol edeyim. Bir haber olursa sizi ararım abi.
Tamam Oğuz, sağ ol.
Levent Astsubay'ım. Asım'ın kaybolduğu saatlerde şehir dışında dolmuş otobüs seferleri bitmişti. Muhtemelen buralarda bir yerdedir. Tüm sokakları, terk edilmiş evlere, parklara, her yere bakalım, olur mu? Tamam.
Yenge. Yenge bak sana söz veriyorum, Asım'ı bulacağım. Asım'ı konağa sapasağlam getireceğim. Hiç yanından ayrılmayacağım. Söz.
Baran, biraz geç kalmadın mı kuzum? En çok senin yaptıkların Asım'ı görmemen yıktı oğlum. Sen Asım'ın kardeşi gibisin. Kendal'ın yaptıklarını ettiklerini nasıl uyudun sen?
Haklısın yenge. Haklısın da ben babamın acısını, ona yaşattıklarını, söylediklerimi amcama sığınarak unutmaya çalıştım. Ama ne yaparsam yapayım ne Asım'ın babasını çalmak ne de Asım'ı üzmek için yapmadım. Amcamın aldıkları gözüm boyadı, kabul ediyorum. Ben sandım ki göz boyandıkça acı hafifler. Bir de öyle kandım yani. Ama sana söz veriyorum, Asım'ı bulacağım. Bir daha da hiç yanından ayrılmayacağım, söz.
İnşallah kuzum inşallah.
Vay be Kendal. Daha oğlunun eğlencesini bitirmeden böyle bir haber ha. Sibel nasıl peki?
Nasıl olsun o da perişan oldu. Yazık. Gitmiş bebeğini görmüş. Biz yanına gittiğimizde o artık Kendal'ın değil benim oğlum dedi. Öyle mutlu görünüyordu ki abi. Ana olmanın ne demek olduğunu anlamış bir kere. Tatmış o duyguyu. Ama haberi alınca zor topladık tabii. Senin yüzünden de aynı acıyı yaşayan birinin olduğunu bilmek nasıl bir duygu Narin? Hem de gözünün içine baka baka her gün. Oğlum nereye?
Asım bulmam lazım bana.
Baran üzerine bir şey alsaydın oğlum üşüyeceksin.
Ben de gideyim artık. Merak etmeyin, Asım buluruz.
Gene savursam mı seni yerden yere? O zaman kalkar mısın ayağa? Emine'ye bak. Evladı kayıp bir ana. Ama nasıl da kaplan kesildi. Gölgene basmaya korkan kadın hastanenin kapısında nasıl yakana yapıştı. Şimdi gözlerinden ateş fışkırarak hepimizi sus pus ettirdi. İki lafıyla, bir bakışıyla. Ya ana işte ana. Ananın gücü. Ama bu oğlanın babası nerede ha? Asım'ın? Hastanede yatan o günahsızın babası nerede? Ha yanımda oturuyor. Hele omuzlar düşük, başı yerde. Öyle mi Kendal?
Yoruldum ana. Ben çok yorgunum be ana. Babam bir kerecik başımı okşayıp helal sağ Kendal desin diye koştum.
Baran beni babası bilsin diye koştum. İş dedim, ekmek dedim, koştum. Murat kadar olmasa da Kendal da sevilsin diye koştum. Çok yoruldum ben ana. Çok. Oğluma verecek nefesim kalmadı mı benim? Hayat kimine gümüş tepside ikram edildi. Kendal ne aldıysa dişiyle, tırnağıyla sökercesine. Nefesinin yettiği, gücünün bittiği yere kadar koparıp alırcasına. Çok yoruldum ana. Çok. Ama olsun dedim. Hepsi de kabulüm. Kendal da Kendal oluversin. Hepsi de tamam. Söküp almak mı lazım? Söküp alalım o zaman. Kötü olmak mı lazım? Varsın kötü olalım. Gemiyi delen, duvarı yıkan Hızır değil miydi ana? Haşa, Hızır değilim elbet. Ama kimse de Musa'yım demesin. Bir tek şey istedim ana. Bir tek şey. Bir oğul. Boyu boyundan öte bir oğul. Ama şimdi olana bak ana. Ötelediğim Asım'ın ocağına düştüm. Asım yok. Tek umudum Asım'da. Asım yok. Adalet deyin değil mi ana? Hak gösteriyor işte. Yarına bıraksa da yanına bırakmıyor. Öyle değil mi ana? Böyle değilim değil mi ana? Ben nerede adalet arayayım be ana? Çok yoruldum be ana. Çok. Uyusam mı biraz? Şurada, dizinde. Uyusam mı azıcık? Çok şeyim var. Çok.
Asım!
Hepsi benim suçum. Ben nasıl böyle bir hata yaptım ya? Amcamın oyununa geldim ama. Ya nasıl düşünemedim ben bunu?
Baran, sen hayatımda gördüğüm en vicdan sahibi çocuksun. Başkasının günahını çekip onun gözyaşını dökecek kadar hem de. Asım'ı bulacağız. Ama kendine bu kadar haksızlık etme. Yaşadıkların hiç kolay şeyler değildi. Ne kadar zor şeyler yaşadığını biliyorum. Ne kadar yalnız hissettiğini, çaresiz kaldığını da. Ama kendine bu kadar yüklenme. Sadece tuttuğun elin kimin olduğuna dikkat et. Seni aşağı mı çekiyor yoksa yukarı mı çıkarıyor?
Ayşe'yle Sibel ne olacak?
Zaman. Biraz sabret ve bekle. En azından şimdilik. Hadi dönelim artık. Belki bir haber vardır.
Yok ben dönemem.
Baran çok soğuk oldu, üşüteceksin. Hadi.
Ben biraz daha arayacağım. Dayımın oraya da bakarım.
Tamam, birlikte gidelim. Ama önce bir Meleği arayayım. Sibel nasıl? Aklım onda kaldı. Alo. Melek, Sibel nasıl?
Kötü abla. Uyuyor şimdi. Asım'dan haber var mı?
Arıyoruz hala.
Tamam yengem. Bir şey olursa haber ver, olur mu? Tamam.